Kardiyoloji ve kalp damar cerrahisinin farkından bahsetmek istiyorum. Kardiyoloji ve kalp damar cerrahi ayrı branşlardır. Kardiyoloji tanının konduğu, kalp hastalığının, kapak hastalığının, kalp yetmezliğinin tanısının konduğu branştır. Anjiyografi işlemini yaptıktan sonra kalp damar cerrahisi tarafından eğer ki hastanın damar tıkanıklığı var ise biz hastayı kalp damar cerrahisine devrederiz. Ya da anjiyografi yapmadığımız zaman da bazı genç hastalarımız oluyor. Bu tür hastalarda kalp kapak bozuklukları olabilir. Eko ile tanıyı koyduktan sonra hastamızın gene kalp damar cerrahisine kalp kapak ameliyatı olması için devrini yaptığımız branşımızdır. Kalp damar cerrahisinin bir diğer ilgilendiği branş periferik arter hastalığı ya da varis dediğimiz hastalarımızın tedavi edildiği branşlarımızdandır. Kardiyoloji ve kalp damar cerrahisi birbirinden ayrılmaz bir bütündür. Birbirinden ayrı bir iki branştır.